Öncelikle Allah Azze ve Celle kitabında aylardan bahsederken Allah Azze ve Celle'nin katında ayların yerin ve göğün yaratıldığı günden itibaren 12 olarak belirtildiği وَمِنْهَا أَرْبَعَةٌ حُرُمٌ, bunlardan 4 ay vardır ki onlar da haram aylardır diye söylediği aylar var. Ve bu 4 haram aylardan bir tanesi de Zilhicce ayı. Sonra Allah Azze ve Celle ayetin devamında diyor ki فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. İşte bu aylarda nefislerinize zulmetmeyiniz. İbn Abbas'tan ve diğer müfessirlerden geldiği üzere diyorlar ki 12 ayın her birisinde zulmetmek mutlak surette haram kılınmıştır. Fakat bu 4 ayda özellikle zulmetmek daha da şiddetli bir şekilde haramlığı ortaya konmuştur. Zira Allah Azze ve Celle bu aylarda özellikle zulmetmeyin diye vurguda bulunuyor.
حسبي بأنك منطقي وبيان.